Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Oyunu daha bugün indirdim. İlk oyunda ikinci oldum. İkinci de birinci olduk. Evet, direkt maça giriyoruz. Reklam çıkacak tabi. Çık. Evet. Oyuna başlaması biraz uzun nedense. Tamam, girdik. Arkadaşlar, her bir like'ınız, kanalımda her bir like'ınız devamı gelsin demek. TikTok'lara bayağı bir like gelmişti. Ona devam etmeyi düşünüyorum. Ya buna da gelen like'larınız. E, Brawl Stars'la devam edeceğiz tabi. Onda sıkıntımız yok. Free Fire ilk videosu olduğu için Free Fire'ın. Onun için de bir deneme gelebilir. Yani her bir like'ınız devamı gelsin güzel bu türlerden demek olacak. Like'ınızla belirtin arkadaşlar yani. Yani böyle videolar yani pek istemediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Fakat şahsen benim bildiğim yorumlarda S S Ş C diye bir, bir, bir şey yazıyor. Ben onu çok iyi biliyorum. Ona diyorum olduğu, olduğu için yaptım. Dur. Tamam. M altmış. Adam var orada. Dört tane şey. Oo, üçüncü seviye kask. Güzel. G on sekiz düşürür mü? Düşürmüyor. on beşlik bunu alacağım.
Durmadan ateş ediyor. Gideyim onu biraz da azalmıştır zaten arkadaşlar onu. Ya bir git ama. Bak taramalıyla at yaparım ha işimi. Tamam. Gidelim yanına. Selamun aleyküm. Ya bir tane M altmışla bana. Dur bunun atışı nasıl? Yok güzel değil. M on dört ile değiştireceğim bunu. Çantamız da yok ya. Çantayı alalım. Bu oyunu yamuk durunca oynayamıyorum. Hemen ah diye gidiyoruz. M altmış değiştireceğim. Ama değiştirmeden önce şunu bir alalım. Değiştireceğimiz için. Heh, değiştir. Bizim mermiler boşa gitmesin. Merdiven var mı? Yok. Oy. Tamam. Şunu alalım. Lazım oluyor. Evet, şuraya bir çıkalım mı? Ama buradan düşersek kötü olur. Canın dörtte biri gitti ya. Beleşten bir tane gitti. Can şeyi arkadaşlar. Melis de geldi. Eksik olma Melis.
Daha yeni mi geldi? Az önce de gelmişti.
Ama o zaman
Telefondan ben de P U B G oynuyorum abi.
oynayamıyorsun. Oyuncak telefon.
Oynuyorum. Hayır. Gerçek.
İçinde su var. Halkayı içine sokmaya çalışıyorsun.
Hayır.
Evet tamam. Gene altı tane. Ne durduk yere?
Allah Allah. Gıcık etti.
Sese çoktu. Şimdi tutmuş ne demek?
Yok yani. Bomboş yer. Öldürmeler bir. Bir kişi atladık o kadar.
Bir kişi.
Dur havaya ateş edeyim de gelsinler. Şununla atacağım.
Havaya ateş edebiliyor musun?
Tak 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 diye gitti o da kim, kim duyacak? Hadi gelin. Ya bu da aynısıymış S K. Mes yapma. Evet arkadaşlar.
Melis. Melis.
Bu sefer merminin de son merminin de sonu yok değil. Bitiyor yani.
Hı, kaç?
Evet.
Hı.
Biri arabaya bindi. Çok sert arabaya bindi. Çok kötü bindi. Gördü bizi herhalde.
Öyle mi? Çocuğum. Tıs tıs mı yılan gördün?
Yok ondan çalışıyor. Aha bindi gene. Yok. Binmemiş.
Karşından çıkan Ahmet. E, L, M, L olsaydı Mele.
Şu adam mı ya? Bir yaklaştırayım. Ha, değilmiş. Suya girelim biraz. Banyo yapalım.
Hayır.
Oh.
Aa.
Cillop.
İçine girsene.
Şirop. Şirop.
S, S,
Su sesi. The love. The love.
La.
Water salt.
Burada seni hiç kimse göremez.
Şer. Ne alaka? Tam tersine ses çıkarıyoruz.
Ama göremez nerede olduğunu. Orada bir şey.
Belki.
Şurada da bir şey var abi.
Boş ver, onları almayacağım.
Niye?
Ne yapayım, canım istemedi. A K'yi ak. Ondan alacağım. Çünkü M on dört birazcık tık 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 diye attığı için arada zaman var.
Abi. Böyle dursana.
Durdum.
Böyle. Oyunda.
Arkadaşlar evet. Şimdi şu yumurtayı almayı düşünüyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Küçük bir sorun oldu.
Durdurduk mu?
Mermisi olsa şey yapsak. M on dörtü kullanacağım. Arkadaşlar adam çıktı. Tamam, sorun yok. No problem. Evet. Ay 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 ay. Şimdi tamam. Bakayım. Ne var ne yok diye. Çünkü iyi canımızı götürdü. Burada. Şunun şarjörünü şey yapayım. Hmm, yükseltiyor demek. Okey. Şunları alayım. Tamam. Evet, şimdi izleyeceksiniz. Tip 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 tip. Daha oyunun neredeyse başlarındayız. Yani güvenli bölge bayağı geniş ve sadece on iki kişi kaldı. Şu an görünürde drop falan da yok diyecek. Tamam. Aldık. Mermiden kısmıyoruz arkadaşlar. Olduğu kadar. Mermiden kısmak yok. Kıs olduğu kadar tak tak tak. Tamam. Oldu bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Çünkü en yakın o var. Arkadaşlar çok ölümcül bir an. Yani Şu an onayladık. Üçlü öldürme oldu. İlk ona girdik sonuçta. Ya bakın neden öldürmüş. Bak nasıl aldığı çok besbelli. Boss iki bin altı yüz kırk dört ve Groza ile seni öldürdüm diyor. Groza ile sekiz vuruşta gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınızı like'larınızı belirleyin. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik sonunda. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evde kalın.